Evet arkadaşlar, geldik hata problemlerine. ÖSYM'nin sevdiği bir bölüm. Hata problemlerinden çok soru gelir. Birinci sorudayız. Bir dolap üzerindeki 4 haneden oluşan dijital bir kilitteki her bir kutunun içinde 0'dan 9'a kadar rakamlardan bir tanesi yazmaktadır. Her bir kutunun altındaki artı tuşu ilgili kutudaki sayının değerini 1 artırıyor. Eksi tuşu ilgili kutudaki her sayının değerini 1 azaltıyor. Bu kilidin başlangıçtaki durumu 4260 olarak verilmiş. Bu kilitteki sistem arızasından dolayı her bir kutunun içinde sayı artırıp azaltıldığında bu kutunun sağındaki kutuların içindeki her rakam aynı şekilde artılıp azalıyor. Örneğin 2 sayısının yazılı olduğu kutunun altındaki artıya basarsam. Şimdi bu ne demek? Burası 3 olacak. Ama hata vardı. Sağ tarafı da artırıyordu birer birer. Burası 4371 olacak. Başka örnek verilmiş. 6 sayısının yazılı olduğu kutunun altındaki eksi tuşuna basılırsa burası 5 olacak ama burası da 9'a dönecektir. O halde 4259 olacak. Buna göre bu kutuların içinde 7150 sayısının görünmesi için başlangıç durumundan itibaren tuşlara en az kaç defa basılması gerekir? Şimdi sağdakiler sola bağlı olduğu için önce soldakini yapalım. Buraya ben 3 kere basayım. Ne olacak burası? 7 oldu. Şunu biraz düzgün yazalım. Burası 5 oldu. Burası 9 oldu. Bu kısımda 3 oldu. 1'e gelmek istiyorum. 5'ten yukarı doğru gidersem 6, 7 diye fazla var. Onun için 4 tane eksiye basalım. Burayı 1 yaptık. 4 kere bastım, unutmayın. Burayı da 5'e çevirdim. Çünkü 4 tane eksi. Burası da ne olacaktır? 2, 1, 0 ve 9'a gelecek. Sonra 50 istiyorum. Zaten burası 5. Buna hiç basmama gerek yok. 0 kere 0 olması için de 9'a bir kere artıya basmam yeterli. O halde toplamda en az 3 artı 4 artı 0 artı 1 8 kere bastığım anda başlangıçtaki şifreden 7150 sayısına erişebiliriz. O halde cevabımız B şıkkı.